Pendikspor Galatasaray maçındayız. Maç da başlıyor şu an, gözüm maçta. Bugün Pendik'teyiz. Yorgun bir Galatasaray bekliyorum. Bu maç için de skor tahminim üç bir Galatasaray alır. İkisini Icardi atar. Birini de gol şanssızlığını kırdığı için Kerem'e yazıyorum. Ama en önemlisi de hakemin değil futbolun konuşulduğu bir akşam olsun. Sakatlık olmasın ve tabii ki de Galatasaray kazansın. O halde maça geçelim. Maç da başlıyor zaten. Şu Ziyech patladı ya Manchester maçında. Başka da bir şey istemiyorum abi. Şu adam oynasın. Bak bugün de on numara oynatıyor. Ya Kazım. Aman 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 aman. Heh. Bugün bu maçta Günay da olabilirdi kalede. Yani bu adam ne zaman oynayacak? Okan Hoca'nın bunları da düşünmesi lazım yani. Çok boş bırakıyoruz, çok. El var mı orada? El var orada. Hoca böyle şeyleri kaçırma kaçırma. El var orada, el. Kimsenin hakkını yemeyin. Hoca faul yok mu orada? Faul yok mu? Adam Icardi'yi biçti resmen ya. Tekrarını gösterin lan. Çok güzel pas. Ah be, ah be. Al onu. Faul yapma ya. Faul yapma ya. Abi de kart. Lan dakika yirmi üç adam ne yaptı ya? Bastın mı lan? Basmışsın tabi. Arkadaş dakika olmuş otuz iki. Öyle boş maç geçiyor ki. Ya şimdi tamam, Galatasaray Şampiyonlar Ligi temposundan çıkmış. Manchester maçı gibi bir maçtan çıkmış. Zaten ağam şahım bir futbol beklemiyorum. Yani yorgun çıkacaklar illaki de. Çok duran. Tabi bunu vur lan. Ya tabi bunu stadyumun olmaması, taraftarın olmaması. Ya ne kadar etkili görmüyor musun? Aha da. Eyvah eyvah. Kaçırma onu, kaçırma. Şu bonus kafayı kaçırmayın. Şu bonus kafaya dikkat edin arkadaşlar. Adını bilmiyorum ama Tete ne zaman on bir başlasa şöyle bir top ezmeleri var yani. Ha. Heh, ne güzel yakalandık. Şu bonusa dikkat edin. Kaç, kaç. Erencan'mış adı. Penaltı. Penaltı. Vardan çağıracaklar oğlum, penaltı. Ha, dışarıda olmuş ama faul. Yediler faulünü Pendik'in. Yine Icardi'yi topla buluşturamadığımız bir gün başladı arkadaşlar. Vallahi başladı. Tete zaten top eziyor. Bu Pendikli oyuncular yüzüne ne sürmüş? Hepsinde var. Ben de bonus kafanın yüzüne bir şey bulaşmış sanıyordum. Hepsinde var. Allah Allah, bir anlam var mı ki? Lan! Muslera ne yapıyorsun ya? Alamıyor muydu onu? Dur bir daha bakayım. Yo, çok yukarıdan gelmiş. Ana. Girse giriyor anasını satayım.
Biriniz vurun.
Hakim Ziyech geçemedi Sekera'yı. Tehlike sürüyor.
Vuruyor. Icardi. Ah be. Oğlum ne oluyor ya? Maç.
Bir dakikalık kayıp zaman.
Oo, bu da kart.
İlk yarı tamamlanıyor.
Ulan o kadar boş bir ilk yarı oldu ki Allah'ım ya Rabbim ya. Bu maçın böyle geçeceğini tahmin ediyordum da bu kadar da değil yani. Ne pozisyon var, ne bir şey var arkadaş. İnşallah ikinci yarı bir şeyler olur da bir gol mol bir şeyler olur. Bir Pendik'in direkten döneni var. Bir Icardi'nin az önce bir ne diyeyim ya. İnşallah karambolden falan filan atmazlar da yani biz bu maçta biraz zor gol atacağı benziyoruz. Ben üç bir diyordum da. Neyse ikinci yarıda bakacağız artık neler oluyor. Hadi oğlum çık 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 çık.
Muslera son anda. Stadın dışına
Oğlum topu nereye vurdun? Top ta şeye Kurtköy'e gitti anasını satayım. Ya Kurtköy'e gitti ya Kartal'a gitti. Bir tarafa doğru vurdu o. Oğlum bir tane atın bari de onun üzerine yatalım yatacaksak. Bu nasıl top oynama ya? Nasıl offside yok? Vurdurma. Vurdurma.
kendisine vurdu Muslera, ikinci hamle Erencan topu.
Offside, offside, offside.
Ağlara giden top gol.
Oğlum şu bonus kafaya dikkat edin, dikkat edin. Muslera iyi çıkarttı lan onu. Bakalım var mı offside? Burada da var. Burada zaten offside.
Golüne engel olamadı.
Ulan tüh, yazıklar olsun size. Golü de kaydedememişim ya. Zaten bir tane saçma sapan gol oldu. Allah'ım ya Rabbim, sinirimi öleceğim ha şimdi ya. Ben de kamera kayıtta sanıyorum anasını satayım. Zaten bir tane gol oldu. Bomboş bir maç, bomboş. Zaten maça sinirliydim, hep sinirim bozdu ya. Sırf bunun için bir gol daha atacaksınız oğlum. Böyle yok. bir sıfır yok. bir sıfır yok. Bir gol daha alacak. Öyle yok, öyle yok. Oğlum nasıl sürdün öyle sen sen? Ulan bir de güzel bir pas verseydin var ya. Bakambu'ya bak la. Aferin lan Bakambu. Oğlum bir tane daha atın da rahatlayalım ya. Hadi oğlum. Hadi bu dakikalarda bir tane daha. Ziyech vur lan.
Ziyech uzak mesafe. Ziyech vurdu.
Oğlum <laughs> gole bak lan. Duydun mu lan beni? Oğlum sen nesin ya? Sen nesin be kurban olduğum? Kaleci tuttu sandım, helal olsun lan. Oğlum.
Uzak mesafede.
Oy çıkarıyormuş az daha. Top aşağı mı dönmüş? Ne olmuş? Hakim Ziyech. Vanayı tam açtı yavrum benim. Kurban olayım sana. Allah, gol attı çıkıyor la.
Oyundan çıktı.
Aferin lan sana. Şöyle güzel bir şey izleyelim. Bak bir Hakim Ziyech'in golü var lan, şöyle güzel bir şey. Hadi Kerem. Bak direkt kaleye direkt. Oy! Aferin lan. Bugün hepsi beni duyuyor anasını satayım ya. Az daha alttan olsa çok güzel bir gol daha oluyordu da.
Kapat kapat boy, kapat onu. Aferin Bakambu. Yo Ndombele. Dombili dombili.
İşte Kerem'in serbest
Ne vurdu lan? Aferin lan sana Kerem. Artık doksan artı beş son dakika. Bence bu maç bitti zaten. Atmosfer bir maçı ne kadar etkiliyor bu maçta gördük. Yani tribünün olmaması, taraftarın olmaması, yani stadyum hepsi etkiliyor. Oyun da berbat. Çok sıkıcı bir oyundu ama önemli olan kazanmak. Şu an maç iki sıfır, doksan artı beş birazdan bitecek.
Şimdi gönderdi.
Bu maçta şuna sevindim. Hakim Ziyech'le Bakambu gol attı. Ya bu, bu adamları kazanmamız lazım. Bir şekilde kazanmamız lazım. O da böyle maçlarda oluyor. Ve maç bitti. Evet.
Galatasaray Trendyol Süper Lig.
Manchester maçından sonra, o yorgunluktan sonra böyle bir deplasmanda, böyle bir statta kazanmak bence yeterli.
yediye yükseltti Galatasaray.
İlk golü çekemedim. Lan dedim zaten bir gol olacağı benziyor maçta. Ona çok sinirlendim ama Ziyech beni duydu, oradan vurdu. Nasıl? Bu arada videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bana destek olmayı unutmayın. Diğer tepki videolarımda görüşmek üzere.